Emeklilerle ilgili çalışmamızı yaptık ve bu rakamı da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız, Hazine ve Maliye Bakanlığımız da bu çalışmayı yaptık. Demek ki açıklamak gene bana kaldı. Şimdi çalışma tamamlanınca ayrıca sunacaklar ama ben bu akşam buradan güzel bir müjdeyi vermiş olayım. O da bunu 7500 lira olarak inşallah bu akşam buradan açıklamış oluyoruz. Hayırlı olsun.
Merhaba, bu konu hakkında konuşacağım. Recep yine yaptı yapacağını, tabii kimse şaşırmadı, o da başka bir şey. Kendi isteğiyle seçimi 14 Mayıs'a aldırdı ve ondan bir ay önce emekli maaşı 5500 müydü neydi? 5500'den 7500'e çıkarttık. Bunu müjdesini buradan vereyim, duyurayım'a getirdi. Ama tabii bunu artık yiyecek keriz kalmadı memlekette. Biraz uzun konuşacağım bu konu hakkında. Hani aklımdaki şeyleri akıtayım açıkçası. Düne kadar Twitter'da %3'lük bir dirim bile yoktu bu ekonomi muhabbetlerinden anlayan, siyasi muhabbetlerden anlayan, finansal ve benzeri. Ve şeyi anlatmaya çalışıyorlardı zamanında. Hani zam var ama gerizekalılar neye seviniyorsunuz? Bunun bir de dönüşü olacak ve benzeri ya da bilmem ya da nereden kesilecek bilmem ne. Millet tabii ki ülkede çok kaos olduğu için, kaotik olduğu için, sürekli bir mobbing uygulandığı için, gündem bitmediği için idrak edebilecek insanlar bile çok o kafaya giremiyorlardı. Hani şükür ediyorlardı veya bu kadar umutsuz değillerdi bu konular hakkında. En azından zam oldu falan gibisine getiriyorlardı. Ama şimdi tabii ki yiyecek insan kalmadı. Hele ki deprem muhabbeti çok ders oldu insanlara. Ve onun da öncesinde depremin çok büyük payı var bu arada insanların ayılmasında. Ama onun da öncesinde o kadar çok zam yaptılar ki abi, hani bir zam haberi veriyorlar, sonra oradan bir vergi bir şey yükseliyor falan filan. O yüzden insanlar da böyle kanacak yer bırakmadılar. Hani bunu mesela %1,2'lik bir kesim herhalde de şey yapar, hani düşer. Ki zaten seçim öncesi verilen vaatlere inanan hala var mıdır aramızda, o da çok soru işareti. Seçim öncesini mi buldun, bir ay öncesini mi buldun? Millet senelerdir haykırıyor bu para yetmiyor diye. Kaldı ki 7500'de ne kadar yeter soru işareti. Çünkü son bir şey söyleyeyim, çok da uzatmayacağım. Herkes biliyor artık yani. Diyelim ki sen 7500 yaptın, yapmama ihtimalin var ama diyelim ki yaptın, zaten onun acısının çıkacağını biliyor insanlar. Şu an çok takip etmiyorum ama hani sıvı yağın kilosu bilmem ne boku 200 lira mıydı en son, 500 müydü filan filan. Hani 300'e 500'e çıkacağını biliyor artık millet. O yüzden o paranın kendilerine yar olmayacağını da biliyorlar. Kaldı ki detayını unuttum maalesef, uzun zamandır buralarda yoktum diye ama Yoksulluk sınırından doğru bir asgari ücret belirlenmeli falan diyorlardı. Bunun 12.000 liradan aşağı olmaması gerekiyordu. 8.500 o yüzden kimseye yetmiyor. 8.500 millet alsa bile zaten iş yerleri yol yemek falan da vermiyor. Zamdan önce de böyleydi bu arada ama tabii şimdi devam ediyor bu durum. Yani sen 20.000 de yapsan iş yeri yemek yol içinde dedikten sonra yola atıyorum artık 1000 lira değil de şu an 1000 lira gidiyor ya mesela, işte 2000 gittikten sonra işte kiranı 15.000 gittikten sonra yemeni içmeni aylık 6.000 gittikten sonra falan filan ev alışverişidir şudur budur. Bir anlamı kalmıyor yani. Ben buradan da söylemiş olayım, öyle bitireyim abi. Baştaki insanın değişmesi gerekiyor. Ben CHP'nin geçmesi taraftarıyım. Bunları artık kimse yemesin yani. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Para o kadar farklı yerlere akıyor ki hiçbir fikrim yok. Nasıl söyleyeyim ya? Bunu böyle sert söylemek sıkıntı ya. Yani beyni olan insan, işini düzgün yapan insan, kötülükse bu ya da hinlikse ya da hırsızlıksa ya da başka bir şeyse, dolandırıcılıksa bilmem ne neyse, hani o kadar çok zam koydu ki, hani o kadar çok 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 çoktu ki millet anlıyor. Konuşanlar da çoğaldı Allah'tan. Yani demedi ki bir seçime 2 sene kaldı, bir sene kaldı. Ben bu bokları yiyemeyeyim diyemedi. Bak ne oldu? Deprem için 112 milyar lira mı ne toplanmış? 120 mi ne öyle bir şeyler. 75'i verildi, 75'i kayıp. 75 milyar lira kayıp. Millet, onu da unuttum, kusura bakmayın. Hani bilmediğimden değil ama unuttum şimdi. Yok şu kadar milyar dolar nerede diye hesap sorarken, yazarken şimdi de bir 75 milyar daha ortaya çıktı. O para zaten ülkeye girse biz şahlanacağız. İsrail'i falan da geçeceğiz. Her şeyi de geçeceğiz. Kanada'yı falan da geçeceğiz de geçirilmiyor. Ne eğitim, ne hukuk, ne refah, ne başka bir şey. Ama hani şunu diyorum yani troller şu an saldırıyor bu arada dört koldan birisi demiş ya zaten 200 bin kişilik ordumuz var diye. Şaşırmadık, zaten biliyorduk ama bunu bile söyleyebiliyorlar. <laughs> Ben bile hatta bu konu hakkında bir video paylaştım. Hemen yorumlar falan geldi. Dedim ki Allah Allah dedim, hani bir okuyayım, bir baktım hepsi troll. <laughs> Herkes şey diyor, adam işini iyi yapıyor, daha ne yapsın filan filan gibi. Zaten bir tane röportaj yapan kadın var. Kadını konuşturmuyor. CHP filan muhabbeti yapıyor diyor. Hem röportaj yapıyorsun, anket yapıyorsun, sözde soru soruyorsun. İstemezsen yayınlamazsın ama karşı tarafı konuşturmayıp bir de çok iğrenç bir çöp ağızla konuşuyorlar. Çok çirkin ya, çok leş ya. Hani buradan söylemek istemiyorum aklıma geleni ama çok leş ya. Böyle hani baştaki neyse alttaki odur ya. Hani Fikirtepe falan diye dalga geçilirdi eskiden, Çingene Mahallesi bilmem ne. Ben hani oralarda göremezsiniz, duyamazsınız ya da Gazi Osman Paşa'yı bilmem ne yerine koyarlar. Orada bile böyle bu kadar duyamazsınız belki.
Çok iğrenç bir güruh gerçekten. Şuna geleceğim, yani bu mu sizin hani işini iyi yapan bilmem ne falan adamınız? Çünkü zaten en azından bir sene, son bir senede bunları yapmazdın. Her şeye geçtim, pandemi şu bu bilmem ne, ama madem seçime az kaldı hala para kaçırıyor ya da hala kısa kısa da para tutamıyor. Hani ne var bu kadar da bu kadar para gidiyor da hani bunu yapmak zorunda kalıyor. Zorunda derken hani yapma ya yapma, hani mantıken yapma, stratejik olarak yapma ama yapıyor. Ve benzeri. Hani bunları da söylemiş olayım, arada kaynamış olsun. Deprem olmasa kimse bu kadar ders çıkartmayacaktı. O yalan haber yapıldığının farkındalar hani falan filan. Kimse yardıma gelmedi. Hatay tamamen sıfırlandı, yok sayıldı diyen var. Hep deliller sabit zaten. İnsanlar kefensiz gömüldü, yoktan yere öldü bilmem ne. Ki millet sevgilisini kaybetti, karısını kaybetti, bir adam kolunu kaybetti, bacağını kaybetti bilmem ne falan filan. İnsanları bu hale düşürmeye gerek yok. Gazilik ünvanı değil yani bu, hani yoktan yere öldüler, ellerinden oldular. Bir sene önce milyon liralara aldıkları ev bile çöktü. Bunların hesabını bu saatten sonra sorulması gerekiyor. Çünkü İstanbul depremi yüzyıllardır konuşuluyor hani tabiri caizse. Şu an İstanbul'a sıra gelmedi ama gelmemesi için veya önlem alabilmek için artık herkes kendi canının derdinde. Çünkü İstanbul o kadar nüfuslu bir yer ve hani binalar o kadar fazla ki zaten aylar boyunca giremeyeceğiz diyorlar. Yani bir tane insan bile kurtulmama ihtimali var yani. Çok sıkıntı her şey. Ah, neyse bu kadar diyeyim. Yani öyle sikindirik bir 2000 liralık zamla kimseyi kandıramazsın artık. Kandıramadı zaten yani bir zahmet.